Dinlemekten hiç bıkmayacağımız şarkılar onlar.
Yar saçları lüle lüle, yar
Sonunu bile bile çıktığımız yolculuklar.
Çalmadın da ne diye terfi ettirdiler seni ha? Eline sağlık, çal!
Evleneceğiz.
Doğru mu bu?
Gitmekten sıkılmayacağımız yerler onlar.
Yok ya. Nalımız gittikçe yayılıyor ha.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Gerçek olmadığını bile bile inandığımız masallar.
Tamam mı cicim? Nefret ediyorum senden!
Seviyorsun.
Her gün görsek de özleyeceğimiz insanlar.
Selvi boylum, al yazmalım, kadınım Asya.
Ve çok ama çok sevdiğimiz yaşsız kahramanlar.
Tanışıyor muyuz?
Türk sinemasının yüz akı Yeşilçam filmleri en iyi örnekleriyle MovieSmart Türk'te.
Allah'a ısmarladık Uğur Bey.
Güle güle Ayşe Hanım.